Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere içinizi ısıtacak bir lezzette Erzincan çorbası yapacağım. Bu lezzeti bilenler bilir, bilmeyenler için paylaşmak istedim. Ben hep bu şekilde yapıyorum bu çorbayı. İnanılmaz besleyici, doyurucu, bir o kadar da lezzetli bir çorbadır. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden yapımına geçelim. İlk olarak 250 gram kıymamızı yoğurma kabımızın içerisine alalım. Daha sonra içerisine tuz, pul biber, azıcık da maydanoz ekledim ben. Bunları ekleyelim ve güzelce yoğuralım. Yaklaşık 5 dakika boyunca iyice sıkı sıkı yoğurdum ben. Unutmayalım ki arkadaşlar, ne kadar güzel kıymamızı yoğurursak o kadar çatlamadan, dağılmadan güzel pişen kıymalar elde ederiz çorbamızın içerisinde. Şimdi kıymamızdan parçalar kopartalım ve ikişer olacak şekilde avucumuzun içerisinde yuvarlayalım, yuvarlayalım, başka bir kaba alalım. Ben çift çift yuvarlıyorum çünkü tek tek yuvarlamak tamamen vakit kaybı. Şu anda köftelerimiz hazır. İçerisine 2 yemek kaşığı unu ekleyelim ve içerisindeki kapla beraber ileri geri yaparak güzelce her yerini unlayalım. Daha sonra fazla ununu eleyelim. Eledikten sonra şu anda köftemiz de hazır. Gelelim terbiyesinin yapımına. Terbiyesi için bir çorba kasesi dolusu yoğurt, bir tane yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı dolusu un, 1 diş sarımsak rendesi, 3-4 damla limon suyunu da ekleyelim son olarak ve el çırpıcısı yardımıyla güzelce karıştıralım. Eğer yoğurdunuz benim yoğurdum gibi katıysa arkadaşlar, içerisine bir çay bardağı sıcak su ekleyerek hafif yoğurdunuzu açarak bu şekilde el çırpıcısı ile çırpabilirsiniz. İyice çırpalım, çırpalım, çırpalım. Şu anda çorbamızın terbiyesi de hazır. Tavamızın içerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağını ekleyelim. Yağımız kızdıktan sonra içerisine yuvarlayıp unladığımız köftelerimizi ilave edelim. 2-3 dakika boyunca orta ateşte güzelce kızartalım. Köfteyi direkt çorbanın içerisine koyarak yapanlar var ama ben o şekilde hiç beğenmiyorum. Hamurumsu bir kıvam oluyor köftede. Ben köfteyi kızarmış diri seviyorum. Şimdi köftelerimiz kızardı. İçerisine 1 çay kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı naneyi ekleyelim. 2 dakikada bu şekilde kavuralım. 2 dakika dolduktan sonra kavurma işlemimiz bittikten sonra köftelerimiz hazır bir şekilde kenara alalım. Çorbamızı pişireceğimiz tenceremizin içerisine bir çorba kasesi dolusu ev eriştemizi ekleyelim. Ben sebzeli erişte kullandım ama siz sade erişte de kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Eriştemizin içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağını ekleyelim. Bir tane de küçük küçük yemeklik doğramış olduğumuz kuru soğan ilave edelim. Ve bunları karıştıra karıştıra orta ateşte 2-3 dakika boyunca kavuralım. Siz önce soğanı kavurup daha sonra erişteyi de ekleyebilirsiniz, nasıl isterseniz. Bir sütlaç kasesi kadar isteğe bağlı olarak haşlanmış nohutumuzu da ilave edelim.
2 büyük su bardağı et suyu kullandım ben. Bardak ölçüm 300 ml arkadaşlar. Sonrasında terbiyemizi yavaş yavaş çorbamızın içerisine ekleyelim. El çırpıcısı ile güzelce karıştıralım. Hani topak kalmasın pişme sırasında. Şimdi 8 su bardağı sıcak su ekleyelim. Standart su bardağı 200 ml arkadaşlar bardak ölçüm. Sıcak suyumuzu da ekledikten sonra kepçe yardımıyla birkaç tur bu şekilde karıştıralım. Sonrasında çorbamızın kaynamasını bekleyelim. Çorbamız gördüğünüz gibi göbek atıyor, fokur fokur kaynıyor. Kaynayan çorbamızın içerisine kaynar kaynamaz hemen kızartmış olduğumuz köftelerimizi ilave ediyoruz ve köftelerle beraber şimdi pişmeye bırakıyoruz. Burası tamamen isteğe bağlı. Ben tereyağı kokusunu çok beğeniyorum çorbada ve yemeklerde, benim olmazsa olmazımdır. Bu yüzden bir tatlı kaşığı tereyağı ekledim ben. Kapağını hafif aralıklı olacak şekilde kapatalım. Kaynaması arasında taşmasın. Orta ateşte 20 dakika boyunca çorbamızı kaynamaya bırakalım. Şu anda 20 dakika doldu. Çorbamız çok güzel kaynadı, pişti. Sıcak sıcak şifa niyetine afiyet olsun arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli, şiddetle yapmanızı tavsiye ediyorum. Umarım yaptıktan sonra sizler de beğenirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.